Bana dokunma. Bana
Neden çekiyorsunuz diyorsunuz ama arkasından kalkıp beni söylemiyorsunuz. Aynısını söylüyorum. Tamam. Beyefendi tanıtacak
Siz tahrik ediyorsunuz. Önce siz tahrik Fotoğraf çekiyorsunuz.
Hiç tahrik
Niye fotoğraf çekiyorsunuz?
Fotoğraf çekerim.
Çekemezsiniz.
Çekerim.
Bir canım bir şey Bak burada uygunsuz bir hareket yaparsan bak bir şey söyleyeceğim sana bak bak.
Siz yapamazsınız öyle. gelemezsiniz.
Bak.
Çek elini.
Yapma.
Çek elini.
Yürü.
Terbiyesizlik yapma.
Çek elini. Süremezsin elini.
Siyasi kim var burada? Oldu bitti yapamazsın.
Ben gelmiyorum.
Sen bölge idareye gidip artistlik yapıyorsun ya oğlum. Ha? Bölge idareye gidip tehdit ediyorsun ya. Dur lan Nazan. Sen ne diyorsun ya?
Ne diyorum ya? Ne diyorum ya? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Allah razı olmaz bu yaptıklarınızdan.
Amına kodum. 14 Mayıs diyordun. Tweet atıyordun. He orospu. Lan Ramazan! Adam olun lan!
Yaptığınız iş mi şimdi? Tamam da gerekirse yaptığınız iş mi?